Evet, 156, 156, 156 diye çok fazla DM de geliyor, yorum da geliyor. 156 nasıl bir arabadır vesaire, bununla ilgili çok fazla soru soruyorsunuz arkadaşlar. Yan tarafta görmüş olduğunuz araç yaklaşık 1,5 sene önce İstanbul Kartal'dan aldığımız, kuzenime aldığımız bir arabaydı. Bu arabanın amacı toparlanmak için alınan, yani bir proje için alınan bir araçtı. Ama biz 1,5 sene içerisinde motor masraflarının dışında çok bir bakımıyla uğraşamadık. Toparlanmasıyla çok fazla uğraşamadık. Tamponlar bitikti. İşte dışında birkaç lokal isteyen yerleri vardı vesaire. Ama o dönem dediğim gibi sadece motor bakımlarını, ağır bakım, işte yağ, triger vesaire bunların değişimlerini yapıp arabayı kullanmaya, kuzenim 1,5 sene kullanmaya devam etti. Ve yakın zamanda arabanın dış kaporta aksamı ile ilgili toparlanma sürecine başladık. Tamponlarımız değişti. Farlarla ilgili işlemlerimiz vardı. Onlar yapıldı. Ön tarafta bir iki vuruğumuz vardı. Bunlar yapıldı. Şimdi bagaj havuzumuzda bir darbemiz var. Bu kaldı. Bunlar yapılıyor. Yavaş yavaş toparlanıyor. Bu proje arabasıdır. Bu arabayla ilgili DM'den bana ulaşabilirsiniz. Satılacak. Bilginiz olsun. 2007 model, 280 bin kilometrede olması lazım. O civarlarda bir araba ama motorunda, yürüyeninde herhangi bir masrafı olmayan bir araba. Şimdi 156 ile ilgili çok fazla soru soruyorsunuz. 156 alınır mı? 156 alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? 156 nasıl bir arabadır vesaire diye. Diyelim ki 500.000 TL bir bütçeniz var. 500.000 TL aslında korkunç bir rakam. Yani çok korkunç bir para ama günümüzde maalesef 500.000 liralar artık araba alınabilecek paralar değil. 500.000 lira bir paranız var. 500.000 liraya ne alabilirsiniz? Aslında seçenekleriniz çok. Clio alabilirsiniz, Astra alabilirsiniz, işte ne bileyim Megane alabilirsiniz. Eski kasalardan bahsediyorum. Ondan sonra Corsa alabilirsiniz gibi gibi. Ama kanalın da zaten varoluş amacı Alfa Romeo'larla ilgili bir kanal olduğumuz için ben şimdi Alfa Romeo'dan size bahsetmek istiyorum. Bu araba serisinin ikinci kasası MK2 diye geçer. Makyajlı kasadır. Sadece ön farlarla arka stoplar değişiktir ve iç tasarımı değişiktir. Bir de MK1.5 olarak geçen bir kasa var. Onun da dışı eski MK1 kasa, içi farklıdır. Bir de MK1 var biliyorsunuz. Bu arabaların en güzel motor seçenekleri 2.0 Twin Spark'tır. MK1 kasada olan. MK2 kasada da var ama MK2 kasada bulmanız biraz kolay değil bu motor seçeneğini. En iyi motor seçeneği budur. Bizim arabamız 1.6 Twin Spark 120 beygirlik olan seçeneği LPG ile 280 binde bakımları yapılmış bir model. Zaten Türkiye'de de yaygın olanı bu. Neden yaygın olanı bu? Şimdi performans anlamında kötü bir araba değil. 120 beygir gayet güzel, zamanına göre gayet konforlu bir araba. Twin Spark olması da zaten arabanın normal 120 beygir otomobillere göre bir tık daha iyi olmasını sağlıyor. Twin Spark neydi? Twin çift demekti. Spark da buji. Yani çift buji. Bir pistona normal araçta bir buji giderken, bir bujiden ateşleme yapılırken Alfa Romeo'larda Twin Spark modellerinde Bir pistona çift bujiden ateşleme yapılıyor. Bu da performansını daha çok etkiliyor arabanın. O yüzden 120'lik Twin Spark'larda hafif alınacak arabalar değil, güzel arabalardır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ama derseniz ki hani ben daha performans istiyorum, 2.0 Twin Spark 155 beygirlik MK1 kasalarında tercih edebilirsiniz. Türkiye'de yeni kasasının 2000 motor olarak gelmemesinin sebebi vergi ve yakıttan dolayıydı. Zamanında. Gene var 2.0 Twin Spark MK2 kasalar var ama daha çok 1.6 120 beygir Twin Spark'larımız mevcut. Biz bu arabayı proje arabası olarak değerlendirdik. İlerleyen süreçte de proje bittikten sonra satılacak. Bilginiz olsun. Arabayla ilgili bilgi almak istiyorsanız DM'den bana ulaşabilirsiniz. Bu arabayı alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Yağ kaçaklarına dikkat etmeniz gerekiyor. Ağır bakımlarının yapılıp yapılmamış olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Ve çok çok fazla el değiştirmiş olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Fakat Alfa Romeo'da çok fazla el değiştirmiş araba, değiştirmemiş araba bulmak kolay değil. Çünkü Alfa Romeo bir hevesle herkes alıyor. Sonra arabanın hakkını veremediği için çok fazla el değiştiriyor. O ona satıyor, o ona satıyor vesaire. Çok yaşadık çünkü bu durumları. Mesela benim 159'um, ben 4. sahibiyken bir tane 159 gördük geçen satılıkta. 16. sahibi falan, yani böyle hani saçma sapan eller değiştirmiş ama herkes de arabanın hakkıyla bakımını yaptırmadığı için arabalar sorunlu hale çıkabiliyor, sorunlu hale gelebiliyor. Alfa Romeo sorunlu bir araba değildir. Yağını suyunu koy, devam et. Sürekli gazda kullanma. Gene gaza da çok sıkıntı çıkaracak bir motor sahip değil ama arabanın doğası gereği işte benzinde arada kullanmakta fayda vardır. Alırken nelere dikkat edeceksiniz? Alırken dediğim gibi yağ kaçaklarına ve ağır bakımlarının yapılmış olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca arabanın kilometresi çok yüksekse siz aldığınızda, yeni aldığınızda arabayı tekrardan bir bakıma sokmanızda fayda var. Gerekiyorsa ağır bakımda tekrardan yapın. En azından neyin, ne zaman, kim tarafından yapıldığını bilmiş olursunuz. Ondan sonra gözünüz kapalı bu arabaya binebilirsiniz. Yani dünya turuna çıkabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Öyle gaddar bir arabadır. Hiç nazlı bir araba değildir. Sadece Türkiye'de çok yaygın olmayan bir otomobil markası olduğundan dolayı trim parçalarına çok fazla ulaşamıyorlar. Çok fazla derken hani hemen ulaşamayabilirsiniz. Yani ulaşırsınız, şöyle ulaşırsınız. Mesela bir armadan pay biçeceğim. Armasını, orijinal armasını hemen bulamayabilirsiniz. Ya çıkma bulacaksınız ki çıkma armaları çok fazla tavsiye etmem. Ya da yurt dışından getireceksiniz. Ama onun dışında AliExpress'ten gelen, Çin'den gelen armalar çok piyasada. Mesela bunu ufak bir örnek olarak vermek istiyorum ama onlar da tabii ki zamanla yıpranıyorlar. Mümkün mertebe Orijinalliğini koruduğunuz vakit araba sizi üzmez. Uzun vadede de sizi çok güzel götürecek bir otomobil. O yapıya sahip bir otomobil. Ha derseniz ki ben bir proje yapacağım, alayım başlayayım mı bu arabaya derseniz, eğer Alfa Romeo'dan anlayan bir ustanız yoksa bence o işe hiç yanaşmayın. Çünkü her ustanın altından kalkabileceği bir otomobil değil. Ondan sonra varyatör sistemini kontrol etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum başta. Varyatör çok önemli. Varyatörlerin genelde temizliği yapılır. Bakımları yapılırken buna dikkat etmelisiniz. Temizliği yapılmış olmalı veya revize edilmiş olmalı. Varyatörü sıkıntılı bir araba alırsanız, varyatörü bozuk bir araba alırsanız motorunuza da zarar verebilirsiniz. En önemli konulardan biri budur. Alfa Romeo konusunda alırken birinci varyatör, ikinci yağ kaçakları, üçüncü de ağır bakımının ne zaman yapılmış olduğunu öğrenmenizde fayda var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlar kanala abone olurlarsa sevinirim. Bunun gibi içeriklere, Alfa Romeo içeriklerine ulaşmak için beni takip edin ve videolarımı paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.